Bir gün Yunus'un evinde buğday bitmiştir. Anası buğday bulması için onu dışarıya yollar. Yunus eşeğini alıp koyulur yola. Sonra köyün yakınlarında bir dergaha gider. Dergahtaki hocadan buğday ister. Hoca ise buğday mı istersin, himmet mi der. Yunus buğday isterim der. Hoca tekrar sorar. Buğday mı istersin, himmet mi? Yunus bu himmet ne ola ki bu kadar değerli der ve yine buğday ister. Hoca istediğini verin der. Ambara gider, eşeğe fazlasıyla buğdayları yüklerler. Buğday bulmuş olmanın sevinciyle yola koyulur. Ormandan geçerken eşek yorulmuş, tökezlemiş ve düşüverir, yıkılıverir. Buğdaylar yere saçılır, kilolarca buğday ziyan olmuştur. Sonra Yunus düşünür, taşınır ve dergaha dönmeye karar verir. Ve gelir hocaya der ki, siz haklısınız, ben himmet istiyorum der, boynu bükük bir şekilde. Hoca, himmet bizim kapımızdan çıktı. Eğer çok istiyorsan Anadolu'nun bir köyünde gözleri az gören bir derviş vardır. Adı Taptuk Emre'dir. Git onun dergahında bulabilirsin der. Yunus tekrar koyulur yola. Gider varır Taptuk Emre'nin huzuruna. Yunus ürkek bir sesle, izin verirseniz sizden himmet istiyorum der. Taptuk Emre, himmet elden alınmaz evladım, terle alınır der. Yunus o günden itibaren başlar çalışmaya. Bir kere bile dergahın kapısından eğri bir odun parçası girmez içeri. Yunus bakar ki himmet diye bir şey yok ortada ve dergahtan gitmeye karar verir. Tekrardan yola koyulur. Giderken çölde bir kervanla karşılaşır. Kervana katılmak için izin ister ve katılır. Kervan birkaç saat sonra durur. Hocalar hep beraber ellerini açarlar ve dua ederler. O anda pat diye önlerine bir sofra iniverir. Yunus şaşkın, gözlerine inanamaz. Ama soramaz da nasıl oldu bu iş diye. İkinci gün yine aynı şekilde sofra düşer meydana, iniverir. Yerler içerler fakat yine korkusundan soramaz. Ertesi gün hocalar dönüp Yunus'a hadi bakalım sıra sende derler. Yunus şaşırır. Ama siz ne için dua ettiniz bilmiyorum ki der. Hocalar sen aç elini ve Allah rızası için dua et. Eğer kabul olursa bize sofrasını bahşeder derler.
Yunus oturur, açar ellerini ve Allah'ım bunlar kimin için dua ettilerse ben de onun için dua ediyorum. Bizi aç koma der. Ve çölün ortasında kocaman mükemmel bir sofra iner. Herkes şaşkın, daha önce böyle sofra kimse görmemiştir. Hocalar Yunus'a sorar. Ya sen kimsin? Ne için dua ettin ki Yüce Allah bize böyle bir sofra nasip etti? Yunus, siz kimin için ettiyseniz ben de onun için ettim der. Hocalar, biz Taptuk Emre'nin dergahında bir Yunus varmış. O derviş için dua ettik derler. Yunus şaşırır, sessizce geri dönmek ister. Düşer yine yola. Günler sonra dergaha varır. Eve çıkar, Taptuk Emre yok. Karısını görür ve sorar. Karısı Taptuk Emre'nin camide vaaz verdiğini söyler. Sonra Yunus, sen kapının eşiğine yat der. Yunus bir anlam veremez. Taptuk Emre bastonuyla yoklarken burada bir şey olduğunu sorar der. Ben de Yunus derim. Ama sakın kalkma. O eğer hangi Yunus derse hiç sesini çıkartmadan burayı terk et ve evine geri dön der. Eğer bizim Yunus mu derse kapımız sana istediğin kadar açıktır der. Taptuk Emre camiden gelir ve evin merdivenlerini çıkar, kapıyı yokladıktan sonra bastonu takılır. Karısına hanım burada bir şey var, nedir bu der. Karısı Yunus der. Taptuk Emre de bizim Yunus mu deyiverir. Karısı evet bizim Yunus der. Yunus Emre sevinçli bir şekilde ayağa kalkar ve Taptuk Emre'nin elini öper. Ondan sonra o dergahta kalır ve Yunus'un olduğu sürece içeriye tek bir eğri söz, eğri bir odun parçası bile giremez. Evet ya işte dostlar, Rabbim bize de onun gibi doğru olmayı, yalandan, eğrilikten sakınmayı nasip etsin. Bu arada annelerimizin günü de kutlu ve mutlu ve de hep umutlu olsun. Kalın sağlıcakla.